Burası da neresi? Birinci kapıyı açtım. Burada ikinci kapı var. Bunu da açtım. Rush gitti. Ben bu oyunu biliyorum. Bu oyun Doors. Yüzüncü kapıya ulaşmam gerek. Ambush geliyor. Ambush. Ambush geliyor. Ambush geliyor. Ambush. Aa, ne oluyor lan? Gidiyor. Oh. Gitti. Geliyor herhalde. Oyunda çünkü. Aha Ice. Yere bakacağım, yere bakacağım, ona bakmayacağım. Gitti mi? Gitti. Tamam. Az önce geçtim. Şimdi öbür odaya gidiyorum. Oda dört. Rush. Rush geliyor, rush geliyor, rush geliyor. Geçti. Geçti. Evet arkadaşlar, bugün Doors videosu çektik. Bence biraz güzel oldu diyelim. Bence güzeldi ya. O canavarların hepsi efekti. Gerçekte olmadığını zaten herkes biliyor. Sakın bu videolarınızı bebeklerimize izletmeyin. Bu konuda sizi uyaracağım. <coughs> Öksürmemin kusuruna bakmayın, hastayım. <coughs> Çünkü bunlar korku videosu diye geçiyorlar. Bebeklerimiz bu videolardan korkuyor. İşte videomuzun kapanışı nasıl olsun? Ben hadi bay bay diyeyim. Size bay bay diyeyim. Bay bay dediniz mi? Dediniz. Hadi bay bay.